Ne? Başlattı mı?
Hı hı.
Oh yeah.
Ne?
Hadi arkadaşlar size sergileme yapıyoruz. Hani
1, 2, 3.
Kaç tane dayak yediniz?
Ve
bak biz tokat yedik lan.
<laughs>
Tokat yedik.
takla. Bir buraya dur. Ön takla. 1, 2, 3.
Bu. İki diyorlar, atlıyorlar ya. Neyse beyler gel.
Çocuklar size bir şey söyleyeyim mi? Yüzünüz fark edilmiyor kim kim olduğunuz.
Fark edilmiyor mu? Yo yeah. Oh yeah. Sen gel abi. Belli olsun işte.
O ne? Oğlum adı.
Abi.
Ana.
Baba. Kızlara bakalım. Kızlara beyler. <laughs> Öldü, öldü. Öldü ya çocuk. Boğulma tekniği. Hadi boğuluyor. <laughs> Kurtarayım mı?
Bu videoyu izleyen anlar ki Umut hangisi.
Aramızda en iyisi Umut.
Babu. Ders grubuna izletsin, bu ders grubuna gelsin. Ders grubuna gelsin. Çekiyorum lan.
Ulan ne sanırsan sen kendine ama ben senin için boğulma tehlikesi yaşayacağım lan.
Yakup! Yakup bu senin için Sedat.
Bak aşkım seni çok seviyorum. Bırak buna bak. Yeah! Ayaksız soru.
Öldürdü beni.
<laughs> Umut! Barajdakiler şikayetçi ha. Yavaş atla.
Aşkım seni çok seviyorum. Harika.
Bırak.
Buna bak. Yeah! Arsız Kenan! Arsız Kenan Style.
Bu hepinizi yazsın. Ne? Ben. Hadi gidiyoruz gençler.
Son bir dalışımızı yapak bey ya.
Öyle mi? Atlayın lan. <laughs>
Hadi atlarsın.
O ne? Oğlum adam.
Öyle değil Umut Murat oradan atlayacak.
Sen burası orada atlıyorsun. Delikanlı mı? Gençler hadi gidiyoruz.
Şöyle acaba. Orada bak. 150 60 önümü.
Ana öte öte öte. Ama ne?